Arkadaşlar kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün e, Hatice Naz'dan yani kuzenimden gizlice bir video çekiyorum. Başlayalım. Bugün Explore Survivor'ın Survivor'ın ikinci, hayır, üçüncü bölümünü çekeceğiz. Açılırsa eğer bir saniye. Evet arkadaşlar, oynuyorum. Ee, ben dünyalara gireceğim. Oynamak istemiyorum. Neyse oynayalım hadi. Müthiş yaratıcı. Müthiş oynayacağım. Bu video çok kısa bir video olacak. Çünkü hani bir ev yapacağım sadece. Yani açılırsam. Evet arkadaşlar, şimdi e, gelmiştim. Oyunum kastı. Heh. Bu reklamı çok seviyorum. Çok hoşuma gidiyor ama çarpılıyor. Çarpılayalım. Devam edebiliriz. Bakın böyle bir e, ev yapmışım. Şöyle gidebilirsek. Biraz aşağıya. Bakın şimdi şöyle, burası benim galiba odam. Şöyle oda, üç kişi kalıyoruz. Burası da kitaplığım. Şöyle gidelim. Şu tipe bakar mısınız? Burası da mutfak. Pastalar koymuşum ve şuradaki harika şaheser tablo da bu şekilde. Ee, burada salon var. Salonum böyle çok güzel bir salonum. Oh, şuraya oturmam lazım. Şimdi ben şu ipi alacağım. Tasma. Şimdi gelin biraz ava çıkalım. Aa! Kafamı çarptım. Evet arkadaşlar, burası galiba kilitli bir oda. Şu an onu fark ettim. Ha, şurada bir tane cam açık. Gidebiliriz. Mi? Hayır. Bye arkadaşlar.